Merhaba arkadaşlar, Techno Fun'a hoş geldiniz. Ben Tuna. Bugün aldığımız G T X bin yetmişin bütün sınırlarını G T A beşte zorlamaya çalışacağız. Zorlayacağız da. Bütün ayarları açacağız, çözünürlükleri değiştireceğiz vesaire. Birçok ayarı açarak ekran kartımızın sınırlarını ve sıcaklık değerlerini görmüş olacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle buradan bir çıkalım. Açık havaya çıkalım. Şu an mevcut ayarlarımızı bir görelim arkadaşlar. Mevcut ayarlarımız bunlar. Bunu altmış hertz yapmamışız. altmış hertz yapalım bunu bir. Şimdi diğer ayarlarımıza bakalım. Zaten, e, M S I'yi şimdilik açmadım. F X A açık. F X A fazla yük bindirmeyen bir ayar. Ve kenarları iyi yumuşatan bir özellik. V-Sync kapalı. Tam F P S'mizi görmek istiyorum. Diğer ayarlarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Reflection M S A'da sekiz x'te. Bunu kapattım arkadaşlar. Şunu da hatta kapatalım. Advanced Graphics'e bakalım arkadaşlar. Burada bir tek gölgelerin genişletilmiş gözükmesi kapalı. Frame Scaling şimdilik kapalı. Bunda da bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar F P S'miz sağ üstte, bütün her değerlerimiz sağ üstte gözüküyor. Gördüğünüz gibi. G P U'nun sıcaklığın yanında olan G P U kullanımı şu an yüzde yüze ulaşmıyor. Çünkü zaten yüksek bir F P S aldığımız için panelimizden dolayı. Yani C P U'muz bizim şu an darboğaz olmuyor. Şimdi şöyle bir araba alalım. Bir süre gezelim. Değerlerimize bakalım. G P U kullanımı yüzde beş ila yüzde on arasında, e, kayıt işleminden dolayı gölgelenecektir. Aklınızda bulunsun. altmışın altına düşmüyor hiçbir şekilde. Zaten, e, bu ayarlar bin yetmiş için gerçekten hafif kalıyor. Yani G P U'muzu kullanamıyoruz bile tam performansıyla. F P S'miz altmışın altına neredeyse düşmedi, yetmişin altına. O şu an kullanım senaryosunda. Şimdi bir ayarlarımızda biraz değişikliğe gidelim. Öncelikle M S I'yi bir iki x veya dört x yapalım direkt. Zaten sekiz gigabayt belleğimiz olduğu için rahat rahat kaldıracaktır. Bu Nvidia T X A'da M S A'nın biraz daha gelişine, geliştirilmiş hali gibi düşünün. Biraz daha, e, yumuşatmaya katkıda bulunuyor ve bunu donanımdan yaptığı için performansa etkisi çok fazla olmuyor. iki x'te gelen bir ayar zaten direkt. sekiz x'te olmuyor.
Evet, F P S'mizde müthiş bir değişim olmadı çünkü ekran kartımız şu an tam kullanımda. Arkadaşlar ben O C modunda kullanıyorum. Ee, yani kendim overclock yapmadım şu an. Yaparsak bu değerlerin üzerine yaklaşık yüzde yedi yüzde on civarında çıkabileceğimizi düşünüyorum. Ama gerek duymadım. Şu an ekran kartımızın yüzde doksan sekizini, yani tam performansından yararlanabiliyoruz arkadaşlar. Başka bir araba alalım. Bu araba biraz sıkıcı. Şu an video kaydında olmasına rağmen belli bir F P S'nin altına düşmedi. Yani, e, elli dokuz, elli ikiye bir düştüğünü gördüm. Fakat anlık düşüşler olduğunu düşünüyorum. Veyahut bu, e, çimlerin kalitesinden dolayı olur. Şimdi isterseniz böyle çimlerin olduğu bir yerlere gidelim. Çünkü oralarda bayağı düşüş yaşanıyor. Sebebi kalitesinden olabilir. Belki optimizasyonla ilgili daha iyi şeyler yapabilir Rockstar Games bu konuda. Şimdi gördüğünüz gibi F P S'miz bayağı bir düşüşlerde. G P U'muzun hızı dinamik olarak değişiyor. Yani düşük kullanımlarda hızını da düşürüyor. Yani yüksek hızda düşük kullanıma ulaşmıyor. Düşük hızda biraz daha yüksek kullanım gözüküyor. Yani hızımıza göre kullanıma bakmamız daha doğru olacaktır. Şu an hızımız bin sekiz yüz seksen altı olarak gözüküyor. bin dokuz yüz on bire de çıkabiliyor. Ve sıcaklığımız altmış sekiz derece. Yani overclock modunda iyi bir değer. Biraz daha çılgınlaşalım diyorum ben. İlk önce biz M S A sekiz X deneyelim. bin seksen p'deki ayarlarımızı bir bitirelim. Diğer ayarlarımızı zaten ellemiyorum. Onlar hep en yüksekte. İlk önce bu bin seksen p'de ayarlarımızı bitirelim. Daha sonra daha yükseltmek için, e, iki K, dört K gibi ayarlarda çıkacağız. Şimdi M S A'mız sekiz X gördüğünüz gibi. T X A'da kapanmış oldu. Şimdi aslında oynanabilirlik sınırı otuz üzeri diyorlar. Yani biz şu an çok rahat ellinin üzerinde F P S alıyoruz. Tabi çimenli çimli alanlara geldiğimizde bu F P S değerimiz muhtemelen bayağı bir düşecektir. Şöyle bir atraksiyona girelim. F P S'mizde pek düşüş olmadı. Yani kırkın altında hiç düşmedik. Bu da oynanabilirlik değerinin iyi olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar şöyle arabamızdan inelim, başka bir araçta geçelim. Şu araç Comet sanırım.
Şöyle bir çözünürlüğümüzü artık değiştirme vaktimiz geldi sanırım. İlk önce arkadaşlar çözünürlüğümüzü düşürmeden önce şunu bir sıfırlayalım. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk ve e, M S A kapalı çözünürlük şu an biraz yazılarımız küçüldü zaten. M S A kapalı olmasına rağmen e, M S A belki iki veya dört x etkisi yaratıyor şu an. O da güzel bir şey. Yani iki K gerçekten görüntüde değişiklik oldum derseniz arkadaşlar zaten siz de belki bir miktar anlarsınız. Sadece M S A etkisi yarattığını söyleyebilirim. Yani şu an başka bir değişiklik yok. Gerçek iki K olmadığı için panelimiz etkisini göremiyoruz. iki K'da da M S A açalım. bin seksen p bunu kaldırır mı gibi bir soru soralım kendimize ve bunu bir deneyelim. Tabii bu çimenlik alanlar bayağı düşürdüğü için kareyi, kare saniye oranını burada bayağı etkilenecektir. Bunu arkadaşlar biz iki x'e başlayalım. Direkt kırklara düşüş yaptı. Ama bellek kullanımımıza baktığımız zaman beş gigabayta ulaştı ve devasa bir boyut. Aslında şu an e, oyunlar için iki gigabaytın artık yetersiz geleceğini anlayabiliyoruz. Tabi oyununa göre değişir ama şöyle bir şehre doğru inelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şehir merkezine indik ve şehir merkezinde gerçekten devasa bir artış oldu. E, çimlerin bayağı bir dezavantajı varmış bu konuda. F P S'ye bayağı etkiliyormuş. Şu an altmış F P S görüyoruz ve kullanımımız yüzde doksan dokuz civarında. Bu da iyi bir değer. Tabii biz bunlardan gazımızı alarak acaba diyelim, diyorum dört x açabilir miyiz? Acaba. Bunu bir açalım. Hatta zorlayıp T X A'da da açalım. Yaklaşık on iki F P S, on üç F P S bir düşüş yaşandı gibi. Ama yine elli F P S, kırk yedi F P S, yani çok iyi bir değer. Arkadaşlar bu değerleri gördükten sonra ben derim bir tık daha yükseltelim. Ben derim bunu bir sekiz yapalım bakalım.
Ve sekize geldiğimizde arkadaşlar artık otuz, tam otuz civarına indik. Pek oynanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü otuz, şehirde otuzsa dağlık bir alana gittiğimizde bu yirmi beşe düşecektir diye düşünüyorum. Ama şehir içinde otuz civarında yine oynanabiliyor. Yani PlayStation üçte düşündüğümüz zaman sürekli otuz kare saniyede oynuyorduk ve kaliteyi zaten karşılaştıramayız. İlk önce arkadaşlar diyelim çözünürlüğümüzü yükseltelim. üç bin sekiz yüz kırk iki bin yüz altmış. Video memory kısmına bakalım. Zaten şu an kullanımımız altı gigabayta yaklaşmış. Çok yüksek bir değer bence. İyi bir değer yani. Şimdi bu M S I'yi de bir kapatalım arkadaşlar. Tamam, dört K'yı açtık arkadaşlar. dört K ayarlarımız en yüksekte. M S I kapalı. Şu an F P S'mize bakalım. Para geldi, göremiyorum. Evet arkadaşlar, şu an F P S'miz, e, otuz civarında. Yani oynanabilirlik belki. Ben şöyle düşünüyorum. Yani dört K ekran almayı düşünen birisi zaten bu kartı düşünmez. Yani G T X bin seksen de tam ben sanmıyorum rahat rahat oynatabileceğini her oyunu. Yani iki katı performansını verip de bunu alabileceğini sanmıyorum. Ha, bunda diyelim S L I yapabiliriz. İki tane alıp takarsak o zaman altmış kare saniye hızlarını yakalayabiliriz bayağı bir. Yani yine elli lira düşeceği zamanlar olabilir. Tabii optimizasyonla ilgili sorunlar da var. E, S L I'de olabilir yani. Yani tek kartta şu an dört K'da, e, oyun oynamak bir tek bin seksene, G T X bin seksene yakışıyor diyelim. Yani ayarlarımızı düşürüp altmış kare alabileceğime eminim ama ayarlar düştükten sonra da dört K çözünürlüğünün ne anlamı var? Öyle düşünün. Ben bellek kullanımımızı maksimum ne kadar yapabiliyoruz sorusunu, cevabını merak ediyorum aslında. İlk defa bunu sizinle birlikte deniyorum. Bellek kullanımımızı tabii ki bununla arttırabiliyoruz. on beşlere düştü. Ama dört K çözünürlükte olduğumuzu unutmayalım. Kalite konusunda bir fark göremiyorum ben. Kenar yumuşatma konusunda da dört K'da zaten gördüğümüz için Yani sırf bu ayarlar için bir sistem dizmem yani asla. Onu söyleyeyim. Aslında fazla da artış olmadı ya. Hani yedi, ben yedileri görürüz diye düşünüyordum. Bir süre böyle bir oynamayı deneyelim diyeceğim ama pek mümkün gözükmüyor yani. Eğer arkadaşlar herhangi bir sorunuz olursa Facebook adresimiz üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bilgilerim dahilinde elimden geldiğince size yardım etmeye çalışacağım. Çekinmeden sorularınızı sorabilirsiniz istediğiniz zaman. En kısa zamanda dönüş yapmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.